Oyunculuğa aşığım ben. İşini tutkuyla yapanların da bende yeri bambaşka.
Severek yapınca her şey çok daha güzel, çok daha özel oluyor.
Bir de işini aşkla yapan insanlar bir araya geldi mi? İşte o zaman mucizeler gerçek oluyor.
Yaparsan yap, aşk ile yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay. Aşk ile yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay.
Çok güzel, harika bir şey. Dost illa dost olması gerekiyor. Açın o kapılar, her gün abi parasız yedirin milleti.
Biz ne yapacağız?
Yedirin içine.
Paşam bizim çoluk çocuk ne yapsın?
Yap, aşk ile yap.
Bu tadı herkes tatmalı. Sultan Sofrası.